Efendim, durumu ben izah edeyim. Doğum gününüz olduğunu öğrenince bütün arkadaşları organize ettim.
Aşk denilen buymuş.
Herkes çıkıp gidince biz böyle gizlice tuvalete saklandık.
Çok ciddi bir duyguymuş.
Arkadan da bir güzel kapıyı kilitledik.
Ona inananlar hali maalesef.
Kara adam kim?
Efendim nasıl tanımıyorsunuz? 90'ların bilek starı Mansur Ark. Şu 20 lirayı al, mazot parası yaparsın.
Bak çok duygulandırdınız beni. Çok sağ olun. Teşekkür ederim de. Bugün benim doğum günüm değil güzel kardeşim.
Nasıl ya? Acaba diyorum, o sizin muhteşem kalite kokan yumuşacık kanepenizde bu akşam kalabilir miyim? Nedir bu efendim?
Has çayı.
Hassiktir lan! Hassiktir, hassiktir var ya, o hassiktirin hası bu.
Ben çıkayım artık Kamil Bey.
Hayırdır, nereye gidiyorsun Fatoş?
Kamil Bey nereye gideceğim? Eve gidiyorum.
Metroyla mı gidiyorsun?
Yo, ben otobüs kullanıyorum.
Sen mi kullanıyorsun otobüsü?
Adam gibi adam Kamil Bey! Kamil Bey adam! Lan!
Sevgili Sabri, ben sana dedim. Bu kadar içme. Sen bunu Rize turist çayı gibi içiyorsun Sabricim. Halbuki bunun karışımı, oranları çok önemli. Birini biraz fazla attığın zaman böyle insana bir sarhoşluk verebiliyor. Oradan iki tane odun getir de ısınalım Sabri. İnsanı böyle başka bir yerlere götürebiliyor.
Aa! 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 Nasıl çaktım?
Aynı hareketler, hep aynı hareketler.
Bu kredi kartının şifresi ne aşko?
Dört tane sıfır yavrum.
Ay şunun şifresini doğum tarihi falan yapsan olmuyor muydu? Karıştırıyorum bütün şifreleri.
Lan dört tane sıfırın neyini karıştırıyorsun? Baştan da aynı, tersten de aynı. Dört tane sıfır ya.
Bu gece saat tam 21.02'de Yengeç Burcu'nun 11. derecesinde meydana gelecek bir dolunayımız var.
Bana şiir yazmış. Ay aşkım benim.
Vakit geldi canım. Artık tamam. Ne diyor?
Kedi nanesi şişenize diyor.
Şımarttınız sevgi arsızını.
Sidik için diyor.
Tövbe ettim canım. Artık tamam. Kedisi değil mi?
Bize diyor ya. Varejgin ne yara dubojar olurcam pezevenk.
Buldunuz kaçın kurasını. Ne pul, ne para, ne makam. Sen Rusça biliyor muydun lan? İstenmiyorsun artık.
Boy Türkiye'nin mujet стала праведна.
İlayda kankam. Babam çok kızmış. Kızsın.
Beter olsun pezevenk. Beter olsun. Aa, alın şu kayıkları alın buradan. Kayıkları alın. Bu saatte bu kayıklar buraya yanaşmaz. 4 defa söyledim ya. Adamın canı sıkıldı.
Tamam, aldırın kayıkları. Aldıracağım, yarın satarım ben onları.
Ulan hıyar dursana berber dükkanında. Bu gitmiş tutturmuş.
Ah, ne?
Hadi çok yoğunum. Çok yoğunum. Çok yoğunum.
Ah. Oh.